Merhaba, dünya olarak bir pandemiyle karşı karşıya kaldık ve ne yazık ki hala bu durum devam ediyor. Tabii herkes bu evde kaldığı dönemde dizi veya film izlemiştir. Ben de sizin için bu pandemi döneminde en çok izlenen filmleri bir araya topladım ve sizlere bunu iki kısımda anlatacağım. Bu ilk kısım, şimdiden iyi seyirler dilerim. Hadi videoya geçelim. Ama bir dakika. Başlamadan önce filmlerin sıralaması yıllarına göre, yani eskiden yeniye doğru oluyor. Hadi birinci filmle başlayalım. İlk filmimiz Salgın. 2011 yılı Birleşik Arap Emirlikleri ve Amerika ortak yapımı dram ve gerilim türlerinde bir film. Şimdi nasıl oluyor da bu kadar eski bir film popüler oluyor diye düşünebilirsiniz. Tabii neden bu kadar izlenildiğini tahmin etmek çok da zor değil aslında. Çünkü bu filmin içinde yaşıyoruz gibi. İlginç bir şekilde bu filmdeki virüs koronavirüsüne çok benziyor. Konusuna gelmişken hemen bahsedeyim. Solunum ve temasla çok hızlı bir şekilde yayılan bir virüs var ve bu virüs kısa bir süre içinde bütün dünyayı etkisi altına alıyor. Bunun üzerine Dünya Sağlık Örgütü devreye giriyor ve bu virüs için bir çare, bir aşı bulmaya çalışıyor. Konusu özet olarak böyle. Pandemi dönemine girilince insanlarda garip bir psikolojidir ki aynı yaşadığı şeyleri izleme ihtiyacı uyanıyor. Bu yüzden bu film bu kadar popüler olmuş ve garip bir şekilde gerçekten korona ile bu virüs çok benzer yanlar taşıyor. Özellikle filmin baş tarafı ve yayılma evresi korona ile birebir diyebiliriz. Yani bildiğin şu anda dahil olmak üzere bir film evreninde yaşamışız ve yaşamaya devam ediyor. Film güzel akıp giden bir film ama diğer hastalık filmlerinden çok da bir farkı yok ne yazık ki. Dümdüz giden bir film olmuş bundan dolayı ve giriş gelişme sonuçta tahmin ediliyor ki bu film biraz sınıfta kalmış diyebilirim. 2 numara Parazit. 2019 yılı Güney Kore yapımı komedi, dram ve gerilim türündeki film en iyi yabancı film dalında Oscar alıyor. Bununla beraber doğal olarak bir popülerlik kazanıyor. Tabi ta 2019'dan bu yana çok zaman geç ama o zaman izleme fırsatı bulamayanlar demiş ki şu an izleyeyim boşlukta. Böylece Parazit filmi de pandemi döneminde popüler olmuş. Konusu fakir bir ailede yaşayan Ki Woo zengin bir ailenin kızına ders vermeye başlıyor. Daha sonra bu zenginlikten etkilenen bu kız kardeşini de bu olaya dahil etmek istiyor ve malikaneyi ailecek yavaş yavaş ele geçirmeye başlıyorlar. Film ana fikir olarak sınıf farkını çok güzel bir şekilde işlemiş. Burada bir sıkıntımız yok. Herkes de zaten dünya tarafından, o Oscar tarafından da tescillenmiş. Bu ana fikir çok güzel. Fakat bence senaryo olarak çok zayıf olduğu için ve akıcı da olmadığı için sıkıcı kalmış. Bu yüzden ben çok beğenmedim. Ancak unutmayın, bu film Oscar almış bir film ve beğenenleri gerçekten çok fazla. 3 numara 2019 yılı Amerika, İngiltere, Hindistan, İspanya, Kanada ve Çin yapımı, yani bir dünya savaşı filminden de bu kadar dünyalar kadar ülkenin olmasını bekledik zaten. Bir dünya savaşı filmi. Bu film dram, gerilim ve savaş türlerinde. Bu film de Parazit filmi gibi Oscar Fatihi diyebiliriz. Çok sayıda dalda Oscar kazanmış ödüllü bir film. Bunun da bu pandemi döneminde izlenmesi Oscar'dan dolayı kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Zamanında Parazit'te izlemeyen arkadaşlar 1917 filmine de bir göz atmış gibiler. Konusu ise Birinci Dünya Savaşı'nda iki asker çok önemli bir mesajı vermek için görevlendiriliyor. Tabi bize de keyifle bu macerayı izlemek kalıyor. Her fırsatta bu filmi öneriyorum ama önermekten bıkmıyorum şahsen. Bu film gerçekten özellikle görsel olarak çok iyi. Heyecanlı bir macera filmi arıyorsanız, savaştan, Birinci veya İkinci Dünya Savaşı konseptinden hoşlanıyorsanız bu filmi kesinlikle izleyin ve kaçırmayın. Benden şiddetle tavsiye edilir. 4 numara Extraction. 2020 yılı Amerika, Kanada ve Tayland ortak yapımı aksiyon ve gerilim türündeki yapım bir Netflix filmi. Tabi pandemi ve film kelimelerini yan yana getirirsek ortaya bir Netflix çıkıyor. Bu dönemde Netflix o kadar büyüdü ki artık filmler bile ona özel çıkar oldu. Yani televizyona değil, sinemaya değil, Netflix'e özel gelmeye başladılar. Neyse, tabii bu farklı bir videonun konusu. Biz bu filmden devam edelim. Hapishanede olan bir uyuşturucu patronunun oğlu kaçırılır. Bunu öğrenen baba tabii ki de çılgına döner ve sağ kolunu oğlunu bulması için yanına çağırır. Ona der ki en iyi adamları topla gitsin kurtarsınlar benim oğlumu. Tabii patronun hapiste olduğundan dolayı hiç parası da olmadığı için biraz işler karışacaktır. Tabii daha demin dedim Netflix çok büyüdü ama bunun eksi yanları da var. Şöyle, çok büyüdüğü için çok fazla film basmaya başladı. Adeta bir film fabrikasına dönüştü. Ama film sayısı arttıkça tabii kalitesi de düştü. İşte bu filmde Chris Hemsworth olmasına rağmen o filmlerden biri. Kalitesi düşük filmlerden yani. Neyse, ben daha fazla kötü yorum yapmak istemiyorum bu filmle alakalı. Sıradaki filme geçelim. Proje. 2020 yılı Amerikan yapımı aksiyon, suç ve bilim kurgu türündeki film yine Netflix yapımı. Tabii Netflix'te pandemi özleşince en çok izlenen filmler doğal olarak Netflix'ten çıkma oluyor. Konusuna hemen bakalım. Yeni bir uyuşturucu türü ortaya çıkmıştır ve el altından satılmaya başlar. Hatta bağımlılık yaratsın diye bedava bile dağıtılıyor. Ancak bu hap normal bir hap değil. İçen kişi rastgele kendi özelliğine göre, kendi kişiliğine göre bir güç sahibi oluyor. Tabi sadece güç vermiyor. Bazen de ters teperek, yan etki yaparak kişiyi öldürebiliyor. Böyle tehlikeli bir hap. Bu hapı araştıran bir yerel polis memuru Frank, hapa hapla karşılık vererek bu olayın perde arkasını çözmeye çalışıyor. Öncelikle film gerçekten ilginç bir konuya sahip. Hap fikri bence çok güzel. Yani sırf bu ana konu için bile film izlenmeye değer. Fakat filmin gerisi o kadar da iyi değil. Büyük ihtimalle kağıtta iyi gözüken film çekince çok da iyi olmamış. Ortalama üstü bir aksiyon filmi izleyeyim diyorsanız, farklı bir konusu olsun, farklı bir evrene gireyim diyorsanız, vakit geçireyim diyorsanız bu filmi tercih edebilirsiniz. Diyelim ve böylece ilk kısmımızın sonuna gelmiş olalım. Bu ilk kısımda size 5 film önerdim. Peki siz bu filmlerin kaç tanesini izlediniz? Yorumlarda bunu belirtirseniz ve izlediğiniz filmler hakkında yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben de sizin fikirlerinizi okumuş olurum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İkinci kısım videosu için abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.